Huawei'de şu anda e, bizim distribütörü olduğumuz ürün grubu kesintisiz güç kaynağı ve dört temel e, grup var. bir ve üç K V aralığındaki giriş seviyesi ürünler. Daha çok e, son kullanıcı, küçük ve orta ölçekli ofislere yönelik olan bir, iki, üç K V A'lar. Ondan sonra bilgi işlem tarafında daha profesyonel kullanıcıların ihtiyacını, işte finans, bankacılık gibi e, iki bin G serisi var. Burada seri üç K V A'dan başlayıp yirmi K V A'ya kadar gidiyor. E, ürünler hem dikili tip hem e, on dokuz inç kabinet tarafında kullanılabiliyor ve paralellenebilir ürünler. Dolayısıyla yedekleme yapmak mümkün. E, koruma fonksiyonları açısından çok gelişmiş ürünler. Tüm enerji dalgalanmalarında hem kendisini hem sizin beslemekte olduğunuz bilgi işlem sistemini tam anlamıyla koruyor. Verimlilik anlamında çok yüksek verimliliğe sahip. Dolayısıyla boşu boşuna elektrik parası fazladan ödemiyorsunuz. Orta segmentteki ürünümüz beş bin A serisi. otuz kilovattan başlayıp beş yüz kilovata kadar gidiyor. Ve e, orta ölçekli bir ofis binasından çok büyük ölçekli e, bilgi işlem sistemi, veri yedekleme merkezi, hastane, endüstri gibi uygulamaların tamamını destekleyebilir durumda. Yine paralellenerek güç artırılabiliyor. E, profesyonel serimiz ise beş bin E modüler U P S. Evinizdeki dolap gibi çekmecelerinizi istediğiniz kadar takabiliyorsunuz. Dolabı ilk önce kuruyorsunuz, daha sonra içine çekmeceleri takarak isterseniz yedekleme yapıyorsunuz, isterseniz toplamdaki gücünüzü artırıyorsunuz. Ee, özellikle beş bin E serisi en fazla e, talep edilen ve en fazla satılan ürün. Çünkü e, başlangıçta yatırım maliyeti belli bir miktar diğerlerine göre yüksek de olsa ilerleyen süreç içerisinde çok rahatlıkla enerji altında gücünüzü artırabiliyorsunuz, enerji altında yedekliliğinizi artırabiliyorsunuz. Bu da bilgi işlem sistemleriniz olmazsa olmazı, çünkü hiçbir zaman duruş istenmiyor. Özellikle büyük hesapların yapıldığı, medyanın ya da işte e, mimarinin kullandığı, e, hızlı hesaplamaların yapıldığı veri e, iletişim merkezleri veya sosyal medya ile ilgili veri iletişim merkezleri, endüstrideki herhangi bir üretim, mesela Tüpraş rafinerisi gibi e, ki birçok referans elde ettik biz bu ürünlerle. Bankacılık sektöründen başlayıp kamuda, e, özel sektörde işte kimler örnek olarak sayarsak Halk Bankası, Finans Bank gibi bankacılık sektöründen. Şu anda Halk Bankası'nın Türkiye genelindeki üç yüzü aşkın şubesinde Huawei U P S'ler çalışıyor. Yine hastanecilikte Lokman Hekim, e, Van'daki hastanesinde, Tüpraş'ın Ali Ağa rafinerisinde, e, uygulamalar açısından bakarsak diğer taraflarda ki bilgi işlem sektörünün nabzını tutan, ona yön veren TÜBİTAK ULAKBİM'in Ankara binasında e, bir ve bunun gibi birçok uygulama e, Türkiye genelinde şu anda çalışır durumda Huawei U P S'lerle.